Tüm ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun. Akşamki iftarımız için ön hazırlıklarımızı yapıyoruz. Rabbim dergâh-ı izzetinde kabul etsin. Babam Hacı Hüseyin Yiğit'in ve tüm ölmüşlerimizin ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Annemin, şehidim, biricik oğlum Muhammed Erdem'in. Ama öncelikle babamın mekanı cennet olsun, yeni kaybettik. Evet, iftar için bu bölümü kadınlar için tasarladık içeriye. Orada aşçımız yemekler hazırlıyor. Dışarı çıkıyoruz. Dışarıdaki masalarımızı da erkekler için ayarladık böyle. Evet. Bu masalar erkekler için. İçerisi de kadınlar için de. Tüm ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun. Evet. <clears throat> Sivas'ta Suşehri Sökün Köyü'nde güzel bir hava, sıcak bir hava, güneşli bir hava. Her ne kadar karşıda karlar olsa da iftarı dışarıda açabilecek kadar güzel bir hava. Böyle iftar için yemek düzeni dışarıya kurduk. Erkekler için burası. Babam Hacı Hüseyin'in ruhu için ikram ediyoruz iftarı. Mekanı cennet olsun. İçeri girdiğimizde mutfak bölümü. Aşçımız orada gürül gürül salata yapıyor şu an. Bu bölümü kadınlar için tahsis ettik. Evet.
Evet, aşçımız Siyam Usta şu an salata yapmakla meşgul. Salata son round diyor artık. İş bitti diyor. Yemekleri yaptım diyor. Bakalım. Evet, çorbamızmış bu. Ellerine sağlık. Böyle bir sebzeli kebap yaptım diyor. Evet.
Bunları dışarı çıkartma. Harika.
Ustamız son rötuşları yapıyor şu an. Ellerine sağlık. Bu teşkilat da güzelmiş. Gökçekent köyünden geldi. Bizim teşkilatımız daha küçük olduğu için, bunlar olduğu için bu büyük teşkilat.
Enişte hoş geldin.